Değerli konuklar, kıymetli basın mensupları.
Edin Karzev e, bizim e, oyuncumuz. E, fakat kendisi e, sosyal medyadan bir paylaşımda bulunmuş. Biz tabii bunu hemen fark edince e, idari direktörümüz Murat Yaman Bey kendisini hemen çağırıp e, bir disiplin soruşturması açtığımızı ifade etti. Ben de talimatını verdim ve kendisi de e, savunmasını istedik. Savunmasında da kendisi ben e, savaşa değil barışa, e, barışla ilgili bir ifade kullanmaya çalıştım. Yanlış anlaşıldım. Savaşı isteyen biri değilim. Barış olsun istiyorum diye bir ifadede bulunmuş. Özür dilemiş ve paylaşımını hemen kaldırmış. Ama buna rağmen bizim gerek ülkemizin, bizlerin hassasiyeti bu konuda çok fazla. Dolayısıyla bu kabul edilebilir bir durum değil. Kendisine de bunu ifade ettik. Şimdi savunmasını değerlendirip bir karar alacağız. Kendisi dün emniyette de ve savcılıkta da ifadesini verdi.
Başka soru var mı?
Aynı ifadeleri de orada kullanmış. Dolayısıyla gelişmeler bu noktada. Böyle bu ara transferlerde biraz dikkatli olmak lazım. Biz şu an e, ara transfer e, transferini gerçekleştirdiğimiz tek oyuncumuz var. O da Josef de Souza. Kendisi çok önemli, e, çok lider bir oyuncu ve bizim ihtiyacımız olan mevkiyi aldık. Dolayısıyla bundan sonra da en az bir iki oyuncu daha alacağız. E, hoca ile yapacağımız toplantı ve değerlendirme sonucunda eğer gerekirse gönderilecek oyuncular da olabilir. Ama şu an için üç veya dört oyuncu üzerinde bir hocanın raporu var. O rapor doğrultusunda bir karar vereceğiz. E, Dubois bizim e, takımımıza çok iyi adapte olmuş bir oyuncu. Şu an bizim oyuncumuz. Sezon sonuna kadar da bizde kiralaması var. Dolayısıyla şu an biz oyuncudan memnunuz. Oyuncu da buradan memnun. E, bunu eğer böyle bir gelişim olursa onu o gün değerlendiririz. Ama şu an için böyle bir gelişme yok. Kendisinden de çok memnun olduğumuzu, ihtiyacımız olduğunu da söylemiş olmak lazım. Yani Kulüpler Birliği Vakfı dünkü toplantıda yine Türk futbolu ile ilgili neleri daha iyi yaparız e, ile ilgili bir genel bir toplantı. Aslında genel bir değerlendirme. Biliyorsunuz önümüzde e, Passolig, e, e-bilet, aynı zamanda yayın ihalesi, bunlar hepsi çok yakın zamanlarda. E, hayat devam ediyor ve futbolda da e, kulüplerin ihtiyaçları bitmiyor. Dolayısıyla bunlarla ilgili neyi daha iyi iyileştirebiliriz? E, Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı ve tüm e, yönetim kurulu olarak kulüp başkanları bir genel değerlendirme yaptık. E, yabancı konusunda da zaten kulüplerin genelinin mutabık olduğu bir e, uygulama. Dolayısıyla orada da bir olumsuz bir durum yok. İnşallah gelecekte de gerek e-bilette gerek yayın ihalesiyle Türk futbolunun gelirini daha iyi bir noktaya getirebilmek için tüm arkadaşlarımız çaba sarf ediyor. E, hayırlısı olur inşallah. Peki. Teşekkür ediyoruz. Şöyle tutalım. Evet, teşekkür.